Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün İzmir köfte yapıyoruz. Bunun için bir tane soğanı rendeledim. 500 gram kıyma, 5 yemek kaşığı da irmik ekledim. Baharat olaraksa tuz, karabiber, kimyon ve kekik kullanıyoruz. Bunu güzelce yoğuracağım. Bütünleştireceğim, böyle özleştireceğim. Daha sonra da köftelerimi hazırlayacağım. Şöyle bir tanesini ayrıntılı göstereceğim zaten size. Bakın bu büyüklükte bezeyi aldım. Köfte harcımı yuvarlıyorum. Daha sonra bu şekilde elimle şekil veriyorum. Böyle kıymam bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Ben bu büyüklükte yaklaşık böyle 23-24 tane köfte çıkıyor. Daha sonra 6 tane patatesim vardı. Onları da 4'e böldüm. Hafif tuz, böyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Hafif karıştırıyorum bunu. Patateslerim de böyle hazır hale geliyor. Daha sonra da tepsimin içerisine bir patates, bir köfte olacak şekilde diziyorum. Şöyle birkaç tane örnek göstereyim. Çok böyle pratik bir fırın yemeği oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Böyle hazırladım. Tamamını dizdikten sonra önceden ısıttığım 220 derecelik fırında böyle bir 30-35 dakika pişiriyorum ki böyle önden o köftesini, patatesini pişirdim. Daha sonra da domates ekliyorum. Domatesleri de yine 4'e böldüm. Yani kullandığınız domates daha büyükse birazcık daha minik doğrayabilirsiniz. Ve tekrar fırına veriyorum. Sosunu hazırlayana kadar yine fırında kalıyor. Sosu içinse 1,5 yemek kaşığı salçaya tuz ekledim. Böyle üzerinden kaynar su ekliyorum. Böyle 1 litre kadar kaynar su yeterli olacaktır. Yani hafif böyle üzerine geçecek. Tekrar fırına veriyorum. Birazcık da böyle sosunu çektirerek pişiriyorum. Ve yemeğim hazır. Bakın hiç dağılma, parçalanma olmadan çok güzel pişiyor. Kıvamını da size yine göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olup beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.